Helal lokma diyerek yer altına indim ben. Helalinden eceli tadıp geri döndüm ben. Rabbim, neydi şehadet? Cephelerde ölmek mi? Helal lokma ararken can vermeyi bilmek mi? Tek düşüncem, horantam helal yesin aşını. Akran içinde yavrum dimdik tutsun başını. Evdeşim baş eğmesin, ar etmesin halinden, nimet verene şükrü düşürmesin dilinden. Bir dehlizde can vermek madencinin kaderi, makamdaki vicdanın acep nedir ederi? Yedi kat yer altında rızkımı aradım ben, canımı verirken kimlere yaradım ben? Şayet varsa bir ihmal mutlak bulsun devletim, hakkımı helal etmem, unutursa milletim. Hakkımı helal etmem, unutursa milletim.